Dostlarım selamun aleyküm, merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve sevdiklerinizle birlikte sağlığınız yerindedir. Sağlığı yerinde olmayan varsa da acil şifalar dilerim. Dostlarım, bugünkü YouTube videomuzda size birkaç tane doğal tesbih örneği göstereceğim. Değişik malzemelerden olacak. Bu videoyu tamamen doğallara ayırdık. Hemen çok vakit kaybetmeden, videoyu çok uzatmadan yavaş yavaş tesbihlerimize geçelim. Dostlarım, ilk iki tesbihimiz herkesin yakından tanıdığı Kara Kehribar'da dediğimiz Erzurum Oltu taşı tesbih. Erzurum'un Oltu ilçesinden çıkan, bildiğiniz gibi bir çeşit çam ağacının kömürleşmiş halinden elde edilen e, bir tesbih. Bu tesbih biliyorsunuz çok uzun yıllar, milyonlarca yıl toprak altında kalıp kömürleşiyor ve böyle bir malzemeye, tesbihe dönüşüyor. Dostlarım, bu bir kapsül kesim oltu tesbih, kibar, el boyu. Hemen ölçüsünü söyleyeyim. altı milimetreye on milimetre. Çok güzel, gümüş bir e, kazaziye ile kombinlenmiş güzel pırıl pırıl bir tesbih dostlarım. Hemen bunu yatırıyoruz. Birinci tesbihimiz oltu. İkinci tesbihimiz yine bir oltu taşından bir usta işi tesbih. İnanın ustasını hatırlamıyorum. Ee, şurada imzası mevcut ama Yusuf Akansel olabilir mi bilmiyorum. Gözler de görmüyor. Şöyle çok güzel katalinle kombin edilmiş sistemi ve imamesi gümüş çakımlı. Çok güzel bir küre, bilek boydan hallice harika bir malzeme. Ölçüsünü vereyim. Bu tespih de küçük olunca <laughs> sekiz milimetre, yedi sekiz milimetre, yedi buçuk milimetre diyebiliriz. Şöyle çok güzel baştan göstereyim. Harika bir imame. Kibar küçük bir sistem. Çok şık, güzel işlemeli bir imame.
Şöyle güzel, harika. Günlük çekim için yapılmış usta işi güzel bir tesbih. Değerli dostlar. Çok beğenmiştim ben de bunu alırken. Küçük ama çok şık ve kibar bir tesbih. Evet, ben e, bu böyle bir tesbihi ilk kez gösteriyorum. Ben de yakın zamanda sahiplendim bunu. İlk defa e, sahiplendim. Bir e, hurma çekirdeği, Kıbrıs hurma çekirdeği dedikleri Hüseyin Türkmen usta işi, beyzi kesim, imamesi çok şık, güzel. Güzel bir malzeme, çekilir mi? Çekilir. Usta işi, e, tombul beyzi modeli. Şöyle bir ölçüsünü alalım. dokuz milimetreye on üç, dokuza on üç bir hurma çekirdeği tesbihe göre fazlasıyla iri bir tesbih dostlarım. Çok güzel ya. Çekimi de güzel. Nispeten hafif bir tesbih. Deneyimlediğim bu. Gayet güzel. Hoş. Hüseyin Türkmen dokuz milimetreye on üç milimetre bir Kıbrıs hurma çekirdeğinden tesbih. Dediğim gibi emsallerine göre iri boydur. Genelde altıya dokuz falan çıkan bir tesbihtir. Bu tesbihimiz dokuza on iki milimetre çıkmış. Evet dostlarım, yine koleksiyonun vazgeçilmezlerinden bir tesbihle, bir malzemeyle devam edelim. Muhteşem bir gümüş kazaziye ile, bin ayar gümüş kazaziye ile kombin edilmiş. Şöyle göstereyim. Yurt dışı işçilikli bir Ukrayna damla. on milimetre. Güzel. Çok hoş, orijinal. Biliyorsunuz koleksiyonumuzun baş taçlarından biridir. Kaya damla kehribarlar. Çok güzel bir rengi, harika hareleri olan bir tesbih. Ben bunu çok seviyorum. Gerçi desenize Ozan Bey sizin sevmediğiniz bir <laughs> tesbih gösterir misiniz diye. Benim de oluyor arada da. <laughs> Evet. Çok hoş. Bir Ukrayna tabir edilen damla çeşidimiz. Evet. Kaç tesbihimiz oldu? Dördüncü tesbihimizi de tanıtmış olduk. Şimdi bir diğer malzemeye geçelim. Bu da ağaç grubundan bir malzeme olsun. Ee, Osmanlı zamanından beri tesbih malzemesi olarak en eskilerden beri kullanılan ağaçlardan biri. Demir hindi ağacı. Sevgili dostlarım. Ustamız Muzaffer Ocakbaşı. Çok güzel bir sülün imame. Tombul beyzi modeli. Şu harelere bakar mıyız? Çok güzel değil mi ya? <laughs> Usta işi bir el boyu. Demir hindi ağacı çekimi falan çok güzel. Muzaffer Ocakbaşı usta işçiliği. Hemen ölçüsünü vereyim size. Efendim ölçüsü de dokuz milimetreye on iki milimetre gibi. dokuz milimetreye on iki milimetre demir hindi ağacı. Tombul beyzi model. Çok güzel. Evet. Hemen bunu da yatırdık. Şöyle güzel bir görüntü oldu ha doğallardan. <laughs> Şimdi bir kemik. Ya ben bunun ustasını falan hatırlamıyorum. <laughs> Ben bunu bir de Şeyhmus Payzun Usta'ya sordum. Benim değil ya falan dedi. Ben niye onun olabileceği hükmüne kapıldım bilmiyorum. Hatırlamıyorum ustasını da. Muazzam bir tesbih. Muazzam bir tesbih dostlarım. Şöyle bir harika işlemeli hitamemiz var. Şöyle bir sistemimiz, şöyle güzel bir frenimiz var. Bakınız imameye. Malzeme evet önemli. Ama işçilik başka bir şey sevgili dostlarım. İmame altımızda şöyle bir deve kemiği. Harika bir deve kemiği. Şunun güzelliğine bakın. Çok büyük, koleksiyonluk ve o kadar ağır bir tesbih ki. Çekimi de kızgın kumlardan serin sulara atlamak gibi bir hissi var. Şuraya bakın ya. Bir de bu zaman geçmiş üstünden herhalde. Deve kemiği olduğunu da çok zor anladım. Sağ olsun Şeyhmus Payzun Ustam söyledi onu da. Ee, yoksa ben anlayamamıştım. dokuza on dört gibi bir ölçüsü var. dokuza on dört gibi kocaman bir tesbih. Ustası Allah bilir artık. <laughs> Tanıyanınız varsa siz de yorumlara yazabilirsiniz. Çok güzel. Harika bir malzeme. Artık patinlerini de atmış. Zaman geçmiş üstünden. Bozulmaya başlamış yani şey olarak. Ee, oksitlenmeye başlamış. Normalde bu ilk çıktığı zaman bembeyaz olur dostlar. Deve kemikleri. Çok iyi ya. Çok ağır bir malzeme ve çekimi muhteşem. Muhteşem bir çekimi var. Şunun güzelliğine bakın. Nasıl nıs nıslı bir malzeme. Harika koleksiyonluk bir eser. Evet. Hemen bunu yatırdık. Değerli dostlarım, şimdi yine damla grubundan bir tesbihle gidelim. Ee, hemen şöyle ayarlayalım. Litvanya dedikleri şeffaf damla türü. Değerli dostlar, yurt dışı işçilikli, piyasada en sık bulabileceğiniz damla türüdür. Şöyle kapsül, şeffaf, içinde yer yer toprak, yaprak parçacıkları olan, çekimi güzel olan bir damla türü. Litvanya damla. Çok güzel ya. Hemen ölçüsünü vereyim. Efendim ölçümüzde yedi milimetreye on üç milimetre. Değişik bir ölçü yapmışlar bunu, yediye on üç. Güzel, şeffaf bir damla. Çok güzel. Evet. Bunu da böyle yatırdık. Değerli dostlarım, şimdi de bir Şahin Tuna işçilikli pres bağ tesbihe geliyoruz. Ama o kadar güzel ki şişirmeden daha güzel bence. Tabii her şişirmeden değil. Şuna baka kaldım. Şu oh, oh. <laughs> Vallahi iğne ucu gibi Şahin Tuna bağ. Bakar mıyız şunun güzelliğine? Ey maşallah. Ey maşallah. Arpa kesim. Gerçekten güzel bir malzeme.
Ustamız bu da bunu açıktan koyuya dizmiş. Hemen ölçüsünü vereyim. Ölçüsü altı buçuk milimetreye on bir gibi bir bağ tesbihi. Çok güzel. Şahin Tuna. Bakın böyle bağ elin üstünde kaydırılır. Böyle çatır çatır falan bir şey asla hiçbir bağdan bekleyemezsiniz. Ama bağının çekimi de ayrı bir lezzet verir böyle elde kaydırarak çekerseniz. Çünkü çok pürüzsüz bir yapısı vardır. Değerli dostlar. Ey maşallah. Çok güzel. Şahin Tuna Usta'nın ellerine sağlık. Evet, bağımızı da koyduk buraya. Değerli dostlarım ve son tesbihimiz bir Dominik olsun. Eymen Fettah Usta'ya ait bir Sky Blue mavi Dominik. Şöyle fosilli, ölçüsü yazıyor mu? Yazmıyor. Büyük ölçüdür bu da. Ben ışık bulabilirsem şunun maviliğini de göstereyim. Evet. Sky Blue dedikleri mavi, ışık almıyor. Dominik. Değerli dostlarım, Eymen Fettah Usta'ya ait. Ustamızın imzası da şurada. Hemen ölçü vereyim. Bu da değerli bir parça. Ee, efendim ölçümüz yedi buçuk milimetreye on buçuk milimetre. Kapsül kesim bir mavi Dominik. Evet dostlarım. Bugün tanıtacağımız doğal tesbihler şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz ve bana katlandığınız için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkes Allah'a emanet. En kısa sürede tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.